Ve Hindistan'a gidelim değerli dostlar. Oradan bir hikaye anlatmak istiyorum size. Hindistan'da hikaye çoktur. Benim anlatacağım hikaye de bir ressamın başından geçen bir hikaye. Hindistan'da renklerin ustası anlamına gelen Ranga Guru adında bir adamcağız varmış. Renklerin ustası. Her rengin dilinden anlayan, her rengin ahenginden anlayan, her renge şiirler söyleyebilen, renklerle konuşan ya da renklerin onunla konuştuğu bir insan. Öylesine devasa bir sanatçı. Ranga Guru imiş. Hikaye bu ya. Onun yetiştirdiği bir ressam var. Adı Raçici. Raçici eğitimini tamamlamış. Uzun yıllar gurunun yanında kalmış ve o da renklerin dilinden anlamaya başlamış. Onlarla konuşmaya başlamış. Düşünsenize, renklerle konuşuyorsunuz. Yani bin çeşit renk var ve her renk size bir şeyler fısıldıyor adeta. Lokman Hekim'i hatırlarsınız. Lokman Hekim tabiata çıktığında bitkiler fısıldarlarmış ve Lokman Hekim o fısıldamaları dinlermiş, kulak verirmiş ve anlarmış. Tıpkı Hazreti Süleyman'ın konuşması gibi bitkilerle, hayvanlarla, diğer canlılarla, görünen görünmez, görünmeyen varlıklarla konuşması, onlara hükmetmesi gibi Lokman Hekim de bitki dünyasıyla öyle bir ilişkisi varmış. İşte bu zatta renklerle böyle bir ilişkisi var. Demek ki bir meselede ihtisas sahibi olacaksanız o meseleye çok kafa yormamız gerekecek. Neyse, geçiyoruz bunu. Raçici gelmiş hocasının yanına. Efendim demiş, ben artık usta bir ressam oldum ve ben bu resim yapıp bunu halka sunmak istiyorum. Hocası demiş ki guru, Raçici demiş, sen usta bir ressam oldun olmasına da gel demiş bir sınav yapalım beraber, ne kadar usta olup olmadığını test edelim. Olur efendim demiş. Ona bir konu vermiş ve bu konuya göre güzel bir resim yap. Al tuvalini, fırçanı, boyalarını ve git şu resmi yap. Sonra da çarşıya götür, Hindistan'da büyük bir çarşıya, onu oraya koy ve yanına da bir not düş. Bu resimde gördüğünüz yanlışlıkları, beğenmediğiniz tarafları lütfen işaretleyin diye. Oraya bir boya koy, bir fırça koy ve kim neresinde yanlış görürse Orayı kırmızı boyayla işaretlesin. Efendim ben büyük bir ressamım, benim resmimde kim yanlış bulabilir ki? Hele bir bakalım demiş. Test edelim, eğer öyleyse demek ki sen gerçekten büyük bir ressam oldun. Artık kendi talebelerini yetiştirebilir, kendi ekolünü kurabilirsin. Raçici almış tuvalini, fırçasını eline, tuvalini koymuş ve başlamış, muhteşem bir resim yapmış. Renklerin dilinden de anlıyor ya, rengarenk muhteşem bir resim yapmış. Sonra almış bu resmi Hindistan'da bir çarşıya götürmüş. Çarşıya halkın arasına koymuş. Aynen gurunun dediği gibi oraya da bir not yazmış. Bir fırça, bir kırmızı boya. Bu resimde gördüğünüz e, yanlışlıklar nelerdir, eksiklikler nelerdir diye kendinden emin bir şekilde evine dönmüş. Ertesi günü bir gelmiş, resimde işaretlenmedik yer kalmamış. Herkes bir tarafı eksiktir, bir tarafı yanlıştır diye işaretler koymuşlar. O muhteşem resim adeta Kızıldeniz'e dönmüş. Çok üzülmüş. Halkın bu kadar kendisinden vazgeçmiş olmasından, resmini anlamamış olmasından çok üzülmüş. Galiba bizim guru haklı demiş. Ben iyi bir ressam değilim. Yoksa halk benim resmimi bu kadar yazıp çizmezdi diye düşünmüş. Almış resmini getirmiş. Efendim demiş, böyle böyle dediğinizi yaptım. Resmin geldiği son durum budur. Tamam demiş. Biraz ilmi siyaset lazım. Bir üç ay daha beraber çalışalım. Olur efendim. Üç ay daha beraber çalışmışlar. Bu arada ilmi siyaset öğretmiş. Bir ilmi siyaset hikayesi var. Onu başka bir zaman anlatırım. İlmi siyaset de okuduktan sonra bu sefer demiş ki yine muhteşem bir resim yap. Yine aynı yere götür, çarşıya koy. Bu sefer de yanına şöyle bir not yaz. Bu resimde gördüğünüz bir eksiklik varsa lütfen onu düzeltin. Yine fırça koy, yine boya koy ve bu notu yaz. Resimde gördüğünüz eksik kusur varsa onu mutlaka düzeltmenizi rica ediyorum diye. Hani bir önceki resimden de tecrübe sahibi ya, ertesi günü iple çekiyor. Eyvah diyor, bu resimde zayi olacak. İnsanlar gelecek, her bir tarafını düzeltmek için fırça atacaklar, e, tuvali bozacaklar, e, parmak basacaklar derken resim resim olmaktan çıkacak. Ertesi günü gelmiş bir bakmış ki resim koyduğu gibi duruyor. Bir tek fırça izi bile üzerinde, ekstradan fırça izi bile yok. Çok meraklanmış. İkisi arasında ne fark var diye aldığı gibi resmi koşup gelmiş guruya. Efendim demiş, bu sefer resmime kimse dokunmamış. Sevgili Raçici demiş, sen ilk seferde insanlara fırsat verildiğinde ne kadar acımasız olabildiklerini gördün.
Çünkü hayatında hiç resim yapmamış, hatta eline fırça bile almamış insanlar böyle bir teklif karşısında seni rezil rüsva ettiler. Çünkü cahildir insanlar. Soruyu doğru sorarsan, doğru yönlendirebilirsen doğru hedeflere ulaşa, ulaşabilirsin. İkinci seferinde ise sen insanların bir yanlışı, bir eksiği düzeltmesini istedin. İnsanlar kolay kolay bir yanlışı, bir eksiği, bir kusuru düzeltemezler. Düzeltmek istemezler. Bu sorumluluğu almak istemezler. Çünkü insanlar cahildir. Hani insanoğlu cahildir var ya, cehuldür. Cehalet oradan geliyor belki de. Bütün insanlar için söylenmiyor ama genel olarak insan fıtratında bu vardır. Şimdi ne yapmak lazım demiş. Sen bu hakikati öğrendiğine göre artık insanlarla arandaki mesafeyi buna göre koyacaksın. Ya resminin kıymetini bilen insanlara resmini sunacaksın. Aksi takdirde cahillerle ağız dalaşına girersin. Cahiller seni cahilce eleştirirler ve senin bu erdemli yolculuğundan alıkoyarlar. Eğer resminin kıymetini bilen insanlar yoksa daha uzun ama daha garantili bir yol seçeceksin. O nedir efendim? Kendi öğrencini kendin yetiştireceksin. Yani kendinden bir hareket başlatacaksın. O zaman ilimle, irfanla, resimle, sanatla meşgul edeceğin öğrenciler senin resminin kıymetini anlayacaklar ve seni tarihe altın sayfalarına yazacaklar. Evet, uzun ve meşakkatli yolu tercih eden, yani kendi öğrencisini yetiştiren insanları bir kez daha saygıyla selamlıyor. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.